Hadi bismillah, videomuz başladı. Selamünaleyküm kardeşler. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle mini araba süreceğiz. Mini. Hep birlikte küçük kardeşlerimizle küçük arabalar süreceğiz. En öndeki mavi araba da bizden. O baba araba. İkinci araba kaynadı. Şimdi nereye gidiyoruz? Babayı takip ediyoruz. Babaya çarparsak bizi bir dövecek. Ayağımızı yerden kesecek babamız. O yüzden vurmadan dikkatlice gitmemiz lazım. Anahtarı alır yoksa baba. Havalı kornamız da var. Bu öndeki beyaz önümüzde olmaydı daha iyiydi. Bizim dörtlü aslında süper olurdu arka arkaya verebilseydi. İkinci yeri o aldı. Sağlık olsun. Öyle de güzel, sıkıntı yok. Arkamızı göstereceğiz şimdi. Şu yolu bir düzenli. Asistanı gene açamadık. Oo, bizim tayfalar uçuyor. Kesin bizden birileri aşağı uçtu baba. Aha bu yok, burada var biri. Baba burada. Al yolu kesiyor bak. Oo, babaya vurduk. Özür dileriz, özür dileriz. Baba özür dileriz baba. Yanlışlıkla vurduk. Normalde biz dörtlük, dörtlük üçe inmişiz. Bizden biri uçtu herhalde. Aa! <laughs> Bir konvoy olamıyoruz ya. <laughs> Sus bekle. Ulan bana da yaptı yapacağını. Ama bak fena gidiyoruz ha.
Şimdi babanın yanında durak. Evet, dörtlümüz burada. Uş, babaya çarptık. Bu kim lan? <laughs> Işınladılar adamı. Eve sok eve. <laughs> Yok lan, şaka yaptım. Şimdi Efe sen orada öne biraz al arabanı, düzle. Biz senin arkana dörtlü olarak bir girelim. Dur, sabit dur, dimdik dur orada. İn arabadan. İn arabadan Efe. Arabadan in. Oo, arabayı birine vermişim yalnız. Kitleyemiyorum. Eda yanıma koy arabayı. Yanına koy arabanın. Eda arabanın yanına koy arabayı. Benim arabanın yanına koy. Hadi ben de Efe'nin arabaya geçeyim. Efe aldı gitti. Aa Efe, Efe gitmemişsin. Oğlum geç arkaya. Geç arkaya. Geç oğlum arkaya. Gelin bakayım çocuklar. Önüme geçme. Aferin, aferin size, uslu çocuk olun. Gelin böyle, gelin bakayım. Takip edin buraya beni. Takip edin beni. <laughs> Çocuk, çocuksunuz aynen. Baba baba baba. Kimin evin bahçesine girdi o? Takip et. Aferin, takip edin beni yavaş yavaş. Bizden bizden biri ehliyeti kasaptan almış. Beni geçti bak bak bak. Baba geçilmez. Baba geçilmez. Geri gel. Geri gel. Aferin. Şimdi Oğlum karınca sürüsü gibi duruyor ya. Wow. Evet, aferin. Arabayı arabayı çarptım ya. Geç bakayım buraya, sen gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bağırma, bağırma.
Buraya gel. Sen sen ne demek? Sen ne demek? Kaçma, kaçma, kaçma.
Sen şey bağırma.
Ağzına tükürdüm. Gel buraya.
Yok ya,
<laughs> Tamam, geç arabana bin hadi. Arabana bin, arabana. Aa. Yok ben bineyim buna. Ben babalık yapayım. Daha eğlenceli oluyor. Megan önden kaç. Gelin gençler, gelin. Azma. E, arkaya geç. Arkaya, arkaya. Evet. Bizden biri arkada kaldı. Çocuklardan biri arkada kaldı. Hah, geldi bizim çocuk. Uçtu gitti, uçtu gitti. Oo. Uçtu, uçtu. Şimdi gençler hızlı gideceğiz biraz. Çocuklar. Hızlı gideceğiz, tamam mı? Hazır mısınız? Hadi bakayım biraz hızlı. Araba güzelmiş ama ha, güzel sürülüyor. Böyle daha mı iyi lastikleri, böyle daha mı iyi acaba? Aa, çarptık arabayı. İyi dediğimiz iki gün yaşamıyor. Sakin sakin.
Sağa döneceğiz buradan şöyle yavaş yavaş bakayım. Bu benim manita mı ne böyle yavaş yavaş <laughs> peşimden geliyor. Uş, o kim la? Efe ne yaptın Efe? Burada düşürmeyin kimseyi. Dikkatli gidin burada. Bak, adamı düzeltin. Bizim çocuklardan biri yuvarlandı. Aha. Dark geri gitti. Bekleyelim, bekleyelim Darkçı'yı. İnin arabalardan. Dans vakti. <laughs> Ulan ya. Ulan Efe. Ulan Efe. Efe ışınlanmayı buldu. Oğlum bizimkiler aşağı uçuyor. Aşağıdan yukarı geliyorlar. Arda arabana bin. Ay kolum ağrıdı. Kaldı mı? Çocukları düşürmüşem. Hacıyı da pazara göndermişem. Ço- o, çocuk bana vurdu. Çocukları düşürmüşem. Başladığımız yerde bitirelim. Başladığımız yere, başladığımız yere.
Çok gayrı gittik. Ama eğlenceliydi. Şöyle arabamızı bir tamir edelim. Park ettik arabamızı. O kim lan? Ateş. Efe. Burada. Oğlum çok ses yapıyorlar. Gençler arabayı ses yapmayın, ses yapmayın. Ses yapmayın, sağ olun. Aşağıdaki kim la? Bizim diğerleri nerede? Dark nerede Dark? Dark geldi. Tam mıyız? bir, iki, üç çocuk, dört. üç çocuk var. Bizim çocuklardan biri kayıp. Bizim çocuklardan biri kayıp. Bizim çocuklardan. Eda, Eda burada. Efe burada. Efe, Eda, Dark. Ah geldi. Efe burada, Efe burada bak. Geldi bizimki. Geldi. Arda kayıpmış Arda. Bak Ateş de geldi. E, görüyoruz seni, görüyoruz. Gençler benim şu be, siyah kahverenginin arabanın yanına koyun arabaları. Mini, minileri arabayı yan, yan yana koyun minileri. Videoyu bitirelim öyle. Abi çok karıştı bura gene. Bak ne güzel koydu. Arka arkaya koyun. Ateş koydu güzel. Bizim matematiğimiz kötü belli. Siz sözelci çocuklarsınız. Oğlum buraya ne yapmışlar? Allah aman da. Herkes arabadan insin gençler. Gelsin, gelin yanıma gelin. Yanıma gelin. Benim, bizim tayfa.
Yan yana burada sıralanın. Yan yana sıralanın bak. Hepiniz dans yapacaksınız, tamam mı? Yan yana, yan yana. İsa hepiniz yan yana dizin. Arda'nın yanına geçin. Arda'nın, Arda'nın. Arda'nın yanına bana bakın. Bizden gene biri eksik. Kim eksik? Eda, Efe, Efe nerede? Efe, Efe. Efe buraya gel Efe. Efe geç. Arda'nın yanına geç. Evet gençler, dans. Dans. Lan çocukların hepsi ışınlandı. <laughs> Koş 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 koş. Alın yerinizi, alın yerinizi. Ne oluyor lan öyle? Nereye gidiyor? Işınlanıyor musunuz? Ne oluyor? Geç geç geç. Dark sen de geç. Sen de geç. Efe sen de geç oraya. Bak Eda gibi dans edin. Eda'nın yanına geçin, dans edin Eda'nın. Dark arkadan bana bir şey yapıyorsun. Hissediyorum. Evet dans edin. Hepinizin is- isminizi söyleyeceğim. Dans etmeye geçer misiniz oraya lütfen? Efe Bey buyurun. Efe Bey dans etmeye. Efe sen de fenasın. Sen de arkadan. Kim bir yerimi elledi? Evet. Bu arkadaşı tanımıyoruz. Bu otuz altı Boys. Memnun oldum kardeşim. Abone olursan seviniriz. Dark bu bizim tayfadan. Sağ olsun desteklerini, desteklerini esirgemiyor. Eda Hanımlı Bey. Bu fake hesap yani. Yapacak bir şey yok. Bu da bizden. Ateş deminki kaynayan. Araya kaynayan. Tanımıyorum ama inşallah abone olur. Arda bizim ordulu Arda'mız. O da bizden. Efe zaten herkesi solluyor, çarpıyor, marpıyor. O da bizden. Yani bizim bizim tayfanın şamatası. Evet gençler, bir uzaktan yazacaklarınızı yazın. Kapayım videoyu gençler. Yazacaklarınızı yazın. Adını Oğuz mu okuyayım? Eda'nın adı Oğuz'muş. Adı Oğuz. Yazınızı da yapalım. Gençler yoruma yazdım. Evet hepiniz yazın yazacağınızı. E, arkamdan faydalanıyorsunuz. Ben önümü döneyim en iyisi size. Oradan <laughs> oradan bir fayda sağlayayım. <laughs> Tövbe ya. Gençler hadi bakayım, sizi seviyorum. Videoyu burada bitiriyorum.
Adı ne?
Sevgili izleyiciler, iyi seyirler dileriz. Sizler için böyle biraz uğraşıyoruz. İnşallah destek olursunuz. Sizleri seviyoruz. İyi seyirler, hayırlı geceler, hayırlı günler.